Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere bugün yine bir köfte tarifiyle karşınızdayım. Çok istek alan bir tarif hazırlayacağız. Sizler için güzel bir yumurtalı köfte yapacağım. Tabii bizim severek yediğimiz lezzetli bir köfte yapacağız. Yumurtalı köfte için kullanacağımız malzemeleri sayabiliriz. Köftemizin yanında yiyebileceğimiz marulumuz var. Taze soğan kullanacağız. Taze nanemiz var. Maydanoz, pul biber kullanacağız. Soğan kullanacağız. Biber salçamız var. Tuz, karabiber, sarımsak, dört adet yumurtamız var. Toplamda yarım kilo domates rendemiz var. Yine ben köfteyi suyla yoğurmayacağım. Her zamanki gibi domates rendesiyle yoğuracağım. üç buçuk yemek kaşığı isot kullanacağız. üç buçuk su bardağından çok az fazla köftelik esmer simit kullanacağız. Yani bir diğer ismiyle köftelik ince bulgur kullanacağız. Bir miktar da zeytinyağı kullanacağız. Buyurun tarifimize geçelim. Bir adet soğanı küçük bir şekilde doğradık. Şimdi sıra sarımsaklarda. Bunları da ince ince doğrayacağız. Çok güzel bir köfte. Muhakkak sizlerin de denemesini isterim. Yine bu yumurtalı köfte konusunda Gaziantep ve Urfa arasında biraz çekişme var. Gaziantep diyor yumurtalı köfte bizim. Urfalı hemşehrilerimiz diyor yumurtalı köfte bizim. Soğan ve sarımsağı doğradık. Yoğurma kabımızı alıyoruz. Yine o meşhur bakır leğenimizi kullanacağız. Isot alıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı, bir de yarım, toplamda bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullandık. Köftelik simidi de yoğurma kabımıza alalım. Burada beklesin. Evet. Buyurun başlayabiliriz. Önce tuz, sarımsak, isot ve soğanı burada güzelce yoğuracağız. Birazdan salça ekleyeceğiz. Burada bir miktar soğanları yoğuracağız. Bu karışımı çok az bir şey yoğurduk. Şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber ekleyeceğim. Biraz da pul biber ekleyeceğiz. bir, iki tatlı kaşığı pul biber ekledim. iki yemek kaşığı biber salçamız var. Bunu da ekliyoruz. Evet, artık köftelik simidi karıştırabiliriz. Yavaş yavaş yoğuracağız. Hafiften karıştırdık. Bir miktar domates rendesi ekleyeceğiz. Köftemizi daha kolay yoğurmak için su kullanmıyorum. Domates rendesiyle daha güzel oluyor. Birazcık ekledik. Köftemizi yoğurmaya devam ediyoruz. Şu an yaklaşık on dakika oldu. Köfte biraz kuruyana kadar yoğuracağız. Biraz sonra kuruyunca tekrar domates rendesi ekleyeceğiz. Bu işleme iki üç kere devam edeceğiz. Tabi biraz yorucu bir işlem. Daha önce kanalımızda üç tane farklı birbirinden güzel çiğ köfte tarifimiz var. Onları da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Bir tane kendi usulümüzde yaptığımız etli çiğ köftemiz var. Bir tane pratik yöntemle yaptığımız etsiz makinede çektiğimiz çiğ köfte tarifimiz var. Yine bir tane de etsiz bu şekilde yoğurduğumuz çok lezzetli bir köfte tarifimiz var. Orada muhakkak izleyin derim. Çünkü çok güzel olmuştu.
Köftemizi yirmi dakikadır yoğurmaya devam ediyoruz. Hafiften kurumaya başladı. Gördüğünüz gibi yoğura yoğura bu şekilde kuruyor. Dağılmaya başlıyor. Köftenin en güzel yoğrulma aşaması tam bu aşama. Kurumaya başlayınca bu şekilde elimizle sürtüne sürtüne köftelik bulgurlar tam bu aşamada daha kolay yumuşamaya başlıyor. Çok az daha domates rendesi ekleyeceğim ve yoğurmaya devam edeceğiz. Biraz daha domates rendesi ekledim. Tekrar köftemizi yumuşattık. Kuruyana kadar yoğurmaya devam. Toplamda yarım saattir köftemizi yoğuruyoruz. Çok az kaldı. Bunu öyle çiğ köfte gibi çok aşırı şekilde yumuşatmaya da gerek yok. Tekrar son kalan domates rendemizi ekleyeceğiz. Çok az daha yoğurunca yumurtayı pişirip köftemizi ekleyeceğiz. Şu an bile çok güzel bir kıvamda oldu. Çok az bir şey tadına baktım. Tuzu ve acısı gayet yerinde olmuş. Bu sefer köftemizi tavana atmak yok. Bu köfteyi tavana atamıyoruz. Yumurtalı olduğu için. Köftemiz hemen hemen hazır olmak üzere. Sıra geldi köftemizin yeşilliğine. Maydanozumuzun yarısını kullandık. Yeşil soğanların da sadece yeşil kısmını doğradık. Bunları da köftemize ekliyoruz. Çok az yoğuracağız. Yeşilliğini koyduktan sonra fazla yoğurmamıza gerek yok. Yumurtasını ekleyeceğiz. Köftemizin yumurtasını pişireceğiz. Tavamız çok az bir şey ısındı. Bir çay bardağı zeytinyağını ekliyorum. Zeytinyağını çok ısıtmadan hemen yumurtaları ekleyeceğiz. Tabii siz isterseniz tereyağı, sade yağ kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullanacağım. Güzelce karıştıralım. Yumurtayı güzel pişirmemiz gerekiyor. Çok çabuk bırakmayacağız. Sarısı beyazı iyice karışsın. Güzel bir şekilde pişirelim. Ocağımızın altını kapattık. Yumurtamızı köfteye ekliyoruz. Elimizi yakmadan yavaş yavaş karıştıralım. Bu aşamada çok fazla yoğurmayacağız. Şöyle hafiften karıştırırsak yeterli. Efendim köftemiz şu anda hazır. Çok fazla yoğurmadık. Hafiften bir karıştırdık. Hemen servisini yapabiliriz. Köftemizin şekli daha güzel olsun diye son aşamada eldiven giydim. Şöyle direkt tabağı bu şekilde alıyoruz. Üzerine çok hafiften bastırdım. Birinci tabağımız hazır. Çok az tane. Birer parça marul. Yumurtalı köftemiz hazır. Efendim sıra geldi tadına bakmaya. Şöyle bir parça marul aldım. Direkt köftemi böyle alacağım. Efendim müsaadenizle. Bismillah.
Üzerine bir parça turşu. Buz gibi ayranı unutmayalım. Köftemizin tadı gerçekten çok güzel olmuş. Gayet lezzetli. Benim çok hoşuma gitti. Bütün oranları iyi ayarlamışız. Çok az bir şey daha yağ ekleyebiliriz. Yani biraz daha yağlı olsaydı daha güzel olurdu gibi geliyor. İsterseniz biraz daha yağ artırabilirsiniz. Ama diğer kalan bütün her şey çok güzel olmuş. Acısı, tuzu gayet yerinde. Evet, bugünkü tarifin de sonuna geldik. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayalım. Paylaştığımız videolardan ilk önce sizin haberiniz olsun istiyorsanız abone ol tuşunun yanındaki zile tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Allah'a emanet olun.